Profilo çamaşır makineniz sıkma yapmıyorsa sebebi ne olabilir? Şimdi size onu anlatacağım. Birincisi, makineniz sıkma yapmadıysa tambur kısmını çok fazla doldurmuş olabilirsiniz veya çok fazla su çeken çamaşırla doldurmuş olabilirsiniz. Yani dengesiz yük olabilir. Ne yapacağız? Çamaşırları çıkaracağız. Ağır olan kısmı, örneğin bir havludur, çok su çekmiştir. Onu çıkartıp diğerlerini koyabilirsiniz. Tekrar buradan sıkma pompa ayarına getirip tekrar çalıştırmalısınız. O zaman sıkma yapacaktır. Sıkma yapmadığı ikinci sebebi ne olabilir? Su tamamen boşalmamış olabilir. İçi su dolu olabilir. O yüzden sıkma yapmamış olabilir. Bunun için ne yapmanız gerekir? Burada bakın altta filtre kapağımız var. Pompa kısmı. Buradaki suyu boşaltmamız gerekir. Burayı tırnakla açıyoruz şu şekilde. Böyle açtık. Ne yapıyoruz sonra? Buradan su akacaktır. Eğer içi tam boşalmadıysa. O yüzden buraya bir leğen koyup bu içindeki suyu şuradan çıkarıyoruz. Bunu çekiyoruz. Şöyle bir leğene buradaki suyu boşaltıyoruz. Şöyle çekerek çıkartıyoruz ve içinde kalan suyu boşaltıyoruz. İçindeki suyu tamamen boşalttıktan sonra buradaki kapağı açacağız. Burayı kapatıyoruz tekrar. Sonra buraya yerine yerleştiriyoruz şu şekilde. Şimdi bu kapağımızı açacağız. Buradan yine su akma ihtimali olduğu için altına bir bez yerleştiriyoruz. Burayı saat yönünün tersi yönde çeviriyoruz. Eğer çevirmekte zorlanıyorsanız pensenin tersiyle şöyle şu şekilde pensenin tersiyle yavaş yavaş hareketlerle açabilirsiniz. Benimki açıldığı için yapmayacağım. Evet, yine su aktı oradan. Şöyle bakıyoruz. Herhangi bir tıkanıklık yok. Zaten makinemizde arıza yok. Size göstermek için yapıyorum. Elimizle şu kısmı, arkada bir tane küçük pervane var. Parmağınızla bunu hissedebilirsiniz. O pervaneyi kontrol ediyoruz. Dönüyor mu? Bir şey sıkışmış mı? Dönmüyorsa su boşaltma yapmaz. Şu an dönüyor. Bir sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Bunu tekrar geri takıyoruz. Kirliyse temizliyoruz. Bu kısımlar kirliyse bezle siliyoruz, temizliyoruz güzelce. Bunu şu şekilde yerine takıyoruz.
Şöyle oturduktan sonra saat yönünde çeviriyoruz. Oturana kadar dönecektir. Şuradaki kısım şuraya oturuyor. Oradan sonra dönmüyor zaten. Oraya oturana kadar çeviriyoruz. Bunu yerine yerleştiriyoruz ve kapağımızı kapatıyoruz. Oturduğunda tık diye bir ses gelecek. Bunları yaptık. Yine olmadı. Sebebi ne olabilir? Şimdi açtık pamuklularda. Sıkma devre ayarı sıfırda olabilir. Basıyoruz. Bakın. Sıkma devre ayarımız sıfırda olabilir. Gördüğünüz gibi orada çizgi çizgi işaretler var. Eğer burası çizgi çizgi işaretlerse sıkma sıfırdadır ve sıkma yapmaz. O ayarı, sıkma devre ayarını kontrol etmelisiniz. Başka ne olabilir? Çamaşır makineyi çalıştırdığınızda kapak tam kapanmamış olabilir. Güçlü bir şekilde ittirerek tekrar deneyebilirsiniz. Hepsini yaptınız. Yine olmadıysa elektronik bir arıza vardır. Bunun için maalesef servis çağırmanız gerekir. Sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.